Aksungur, AK Parti'nin genel Aksünger.
Aksünger. Evet.
CHP'nin AK Parti diyorum. CHP'nin genel başkan yardımcılığını yapmış bir isim. Soruyorlar YPG ile ilgili. Bak ne cevap veriyor. Buyurun. Bu değil mi bu? Bu pardon, çok özür dilerim.
Ne Rusya, ne Avrupa, ne İran artık bu noktada öyle bir şey söylemiyorlar. Terör örgütü meselesi diye bir konu yok.
Var efendim, var.
Terör örgütü demiyorlar.
Demiyorlar. Bitti o iş yani.
Efendim İran diyor.
Ama şu var, ama şu var. Şuna katılırım. Biraz önce söylediğim üzerinden söyleyeyim.
Ama şimdi biriniz diyorsunuz ki bunların hiçbiri terör örgütü demiyor. Doğu Bey de diyor ki hepsi diyor.
Hayır, ben size tonla belge getireyim.
Ben ya o zaman ama bir rasyonel, Ahmet Bey, rasyonel bir konu bu ya.
İran bunları terör örgütü.
Ya şimdi ben
Tabii.
Ya 10 Ekim'de Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması var.
mutabakatın 10 maddesinde okuyalım. Bir dakika, bir saniye.
Yani
Mutabakatın 10 maddesinde okuyalım. Neresinde bunu yazıyorsa ben nerede
Okudu işte az önce.
yok orada değil.
yazıyor? Nerede yazıyor?
YPG 6 ve 7.
Yazmıyor. Ya
maddeler.
Hayır, YPG diyor sadece.
yazmıyor orada da.
Terör örgütü YPG demiyor. Zaten
Peki ben size soruyorum.
Şimdi
Pkk, YPG terör örgütü mü değil mi?
Bir dakika.
Ne diyorsun?
Pkk terör örgütü, PYD konusunda hepimiz dedik ki bu terör örgütü değildir Türkiye dedi.
Nasıl değildir?
Türkiye dedi.
Sen dedin değildir diye.
İşte aynı
Türkiye dedi. Problem de bu zaten.
Sen dedin genel başkan
o hükümetin
Problem de bu.
yardımcısıyken.
yanlışı.
şöyle.
Bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir
Siz o yanlışı paylaşıyor musunuz?
Genel başkan
saniye, bir dakika bir şey söyleyeceğim size.
Siz o yanlışı paylaşıyor
Bakın,
yardımcısıyken PYD terör örgütü değildir dedi.
musunuz?
arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. PYD konusunda da SDG konusunda da Türkiye öyle veya böyle görüşüyor. Hepsinden de görüşüyor. Sonuçta o zaman bu manipülasyonlara ihtiyaç yok. Neden olduğunu söyleyeyim. İster yan odada otursun, ister de yanında otursun aynı şeydir. Fark etmez. Görüşür mü? Görüşür de.
O başka.
Bunda herhangi bir problem de yok. Ama bu sorunu böyle çözülemeyecek. Sen bunlara diyorsun ki terör örgütleri diyorsun. Adamlar sana dayatıyorlar. Ben diyor onlarla terör örgütü demiyorum diyor. Onlar da diyor ki ben zaten terör örgütü demiyorum diyorlar.
Peki siz ne diyorsunuz ya Erdal Bey?
Bakın ben de
YPG ve YPD terör örgütü diyor musunuz?
bakın PKK terör örgütüdür.
Siz bir siyasi şahsiyetsiniz.
Ben ilk günden beri PYD, bak PYD konusu ilk günden beri diyorum.
Hayır, YPG, YPD terör örgütü.
Görüşülmesi gerekiyordu. Görüştüler.
Terör örgütü değil midir?
Değil benim gözümde.
Hatta.
Ne olduğunu söyleyeceğim. Bir dakika anlatalım.
Tamam, bir dakika.
Bir şey demiyorum.
Benim gözümde değil diyor.
Anlatayım.
Genel başkan yardımcısıyken zaten böyle bir demecin var.
Dörtlü kale.
Var zaten ya, ben aksini iddia etmedim.
PYD terör örgütü değilmiş.
Tabii değilmiş.
Türkiye'de değil diyormuş.
Başından beri söylüyormuş bunu.